Birazdan yemeğe gideceğim ama. Lan birdekini al. Ucuz kurtardım. Az daha kaçıyorlardı. O bir şey değil. Destek hiçbir yerden hiçbir yere gitmiyor ya. Herhalde biz onu birazcık mahvettik. Yolu uzatalım bakalım. Şuradan tırmanacak bir yer var mı? Oğlum siz niye her yerde düşman buluyorsunuz ya? Daha iki yüz metre var. Yoldan mı gitsem acaba? Bakayım yol tam olarak gidiyor mu oraya? Gitmiyormuş ki. Ben gitsem daha iyi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bir iki tane görev sıkıştırmak istiyorum şuraya. Yarım saatteki görev yapar mıyım? Bakacağız. Evet. Kaydı başlattık mı ya? Kaydı başlatmışız, tamam. Aa, mekan basıyoruz. Herkes televizyonun karşısında olduğuna göre. <laughs> Ön koltuk.
Ajay, you're just in time.
Şey, tam zamanında Pagan'ın yayını başlıyor.
Pagan's broadcast is starting.
What's this about?
Neyle ilgili?
No clue, brother.
Henüz bilmiyoruz kardeşim ama birazdan öğreneceğiz.
We're going to find out.
Far Cry altı ile beş aklıma geldi. Orada da böyle bir sahne var.
Good people of Kyrat.
Kyrat'ın insanları ölümüm ile ilgili yayılan söylentilerin tamamen
I'm sure you will all be delighted. Completely
uydurma olduğunu öğrenmekten mutlu olacağınıza eminim.
I
Ben hayattayım ve tek gerçek bu.
life
Ama hayat bazı değişiklikler getiriyor.
implore you, Kyrat, my example and see it as the possible
Ben de size sunuyorum. Kyrat, bana bakın ve benden olumlu yönde örnek alın. Değişim güçlü olmayı gerektirir.
strength.
Bu gücün sizin içinizde olduğunu biliyorum.
The strength that I know all. I recently experienced change
Şimdi ben son zamanlarda kendi bünyemde değişiklikler yaparken sonra Bayan Nor ve Paul Deplore'un da katkılarıyla özel olmasını bir şey istiyormuş.
dedicated service long.
Eminim bana katılarak bu eğlencenin tadını bu taraftan...
All joined them
Aa, gene içemedim.
And like them, we must.
Pagan onlar gibi geleceğe bakmalıyız. Geçmişe değil.
The attempt on my life is nothing more symptom of resistance to change.
Geçmişime direnmenin, değişime direnmenin bir anlamı olmadığını çok iyi biliyorum. Köy bölgesindeki maden operasyonlarım denetleyen
You are allowed commander-in-chief who Oversees our mining
Beni öldürmeye gelen suikastçı ile aramıza girip kendini feda eden güvenilir başkomutanım
facility. Any would-be assassin.
Yuma Lau benim zarar gördüğümü görmektense ölmeyi tercih ederdi.
Come to me. I challenge Put her resolve.
O zaman Yuma'nın sadakatini test ederim. Özetlemek gerekirse değişim iyidir. Kucak açın.
Is embrace it.
Kralınız hayatta, sevinin.
Your king is alive. Rejoice.
Ve Yuma bir gardiyan gibi bekliyor. Getirin onu. Yuma'yı biz daha öldürmedik değil mi?
Sounds like he's calling us out.
Bizi çağırıyor sanki.
The mines.
Madenler, yapman gerekeni biliyorsun.
You know what to do.
Emredersin paşam. Buradan dümdüz yol var mıdır? Vardır gibi ya. Lan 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 aşağı düşüyorum. Son anda bastım vallahi, az daha gidiyordu. Çünkü C'ye basmasaydım çakılır mıydı, paraşüt açar mıydı bilmiyorum.
Spent a lot of my life apologizing first impression.
Hayatımın büyük bir bölümünü Yuma'nın ilk izlenimleri için mahcup olarak geçirdim.
She has a remarkable ability to make consistently terrible introductions.
Her zaman berbat girişleri yapma hususunda hatırı sayılır bir yeteneği vardı.
I'd love for you two to meet on better terms. She really has been the driving force behind most of my successes.
Siz ikiniz daha iyi şartlarda buluşmayı isterdim ve cidden
She forges deals with my international buyers. She uh, polices Noor and Depleur.
destekleyici etkilendi. Uluslararası müşterilerin de anlaşmalarımı düzenledi.
She even finds time to run my army.
Noor ve depoları denetleyen ve hatta ordumu yönetecek zaman bile buldu.
Well, that is until her recent obsession with Kirati superstitions got hold of her.
Ve bunlar son takıntısı olan Kayrat hurafelerinin onu ele geçirmesine kadardı.
She thinks I don't know about the expedition she's been sending up the mountains looking for magical paintings or whatever it is.
Besinler ve bu tarz Zamazingolar için dağlara keşfe çıkmasını anlayamadığımı düşündü.
I'm as open as the next fellow about negligible losses for the sake of employee morale, but only so many pins can go missing from the stationer's cupboard before someone has to lose a hand.
Çalışmalarımı moralini yüksek tutmak için önemsiz kayıplara göz ardı edebilecek kadar açık görüşlüyüm ancak bunun kaybın olarak bir bedeli olmalıydı. Yalan yanlış okudum. Madenlere biz geldik mi daha önce gelmedik. Tabii ki de her zamanki gibi. Basacağım. Efendini gel diyormuş. Tanımıyorsun. Sende ne var? beş, dört, üç, iki, bir. Biz buraya daha önce geldik mi ya? Gelmemişizdir. Kaçtığımız yer burası değildir herhalde. beş, dört, üç, iki, bir. Lan!
O da neydi lan öyle?
Where was I? You're in my circle,
Artık benim sevgilimsin. Yanlış okumadıysam. Selam. <laughs> Oğlum Mes nerede? Yazık, Pagan beni öldürmek için senin gibi bir oğlanı mı gönderdi? Onun için
Everything I did for him.
tüm yaptıklarımdan sonra senin o bip annen gelmeden önce o korkusuzdu. Onun karşısında
Then your mother.
kimse duramazdı ama annen, annen. Hay anamın. Anneme dokundurtmam. beş, dört, üç. İngilizcem yetmedi. Ama Google Lens gibi programlar kullanarak onu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şu an ben oyunu bitirmeye etmeye çalışıyorum. Amitia aynı tarafta olduğumda kendi mirasıma hakaret etmeyi ve tanrıların üzerine tükürmeyi seçtim. Şabal söyledi bunu. Amitia ile aynı tarafta olduğunu kendi mirasına hakaret etmeyi ve tanrıların...
To desecrate your own heritage and spit on the gods. When you sided with Amita, you chose to desecrate your own heritage and spit.
Kim boğazını kesiyorlar lan? Ömer selam demiş. Aleyküm selam. Ömer yemeği yiyeceğim birazdan. Bakalım son dakikalarımız.
She weakened his resolve.
Onun aklını karıştırdı. Onu aptalca sırıtan bir adama çevirdi. İşte o zaman
He stopped being a king that he was broken.
bir kral olmayı bıraktı. Kırıldı, zayıf düştü. Pagan'dan bahsediyor. Sen Tanrı'nın kendine karşı işlediği bir suçsun. Yani diyeceğim o ki, bugün kendi boğazını kesmeyi seçen sendin, ben değil. Şaval kimin boğazını kesiyor? Abi sen kara, iyice karanlık oldun. Yani diyeceğim o ki, bugün kendin... Abi sen karanlıktan iyice karanlık oldun diyor. Çünkü hava karardı. Bunlar kime atıyor?
Against the gods themselves. So I say to you,
Neyse gidelim. Şabal babamızı öldürmüş olamaz herhalde. En sevmediğim düşmanlar şu an önümde. Abi burada aydınlık. Burada erken kararıyor size göre. Bir tane daha içebiliyor muyuz? Senin gideceğin zamana.
Lan gelme. Ha, bunlar sırayla aktif oluyor. Bak şu an bu aktif. Bak ya. Önce F'ye bas öldür yazısı çıktıktan sonra bu çıkıyor. Uyuz oluyorum. Zaten zar zor nişan alıyorum. Bu da gitti. Kapıyı yok et. Ha, şunu patlatacağız. Biz Afyon'dayız. Ha, burası da aydınlık aslında da ben odanın iç tarafında olduğum için o kadar belli olmuyormuş. Dışarıya bakınca gördüm. Dışarısı da aydınlık sayılır.
I lied to myself.
Kendimi kandırdım.
I thought he would get better.
Durumun düzeleceğini düşündüm.
He had to.
Daha iyi olmalıydı. Ama...
No. What is broken stays broken.
Ama hayır. Kırılan kırılmıştır artık. Zayıf kalır.
But Pagan,
Ama Pagan beni kıramayacak.
country will not break me, and you,
Bu ülke beni kıramayacak ve sen, sen de beni kıramayacaksın. Yuma, birazdan tekrar söyle.
break me.
Yemekten sonra ışığımı açarım. Takıldığın şey olsun. Nereye F'li lan takıldım. Heh. Daha oğlum geç karşıya. Ha, şuradaymış. Geronimo. Vio. Oley. Bitti. Başka bir şey bilmiyorum. Aha, yetişemedim. Karşı kar tanrılara karşı günahlar sadece kan ile yıkanarak temizlenir. Geleceğimiz
Sins against the gods.
tanrılara karşı günahlar sadece kan ile temizlenir. Geleceğimiz. Devamı nerede Şabal?
Cleansing first Sins against the gods only be washed away with blood. There must be
Oğlum bende yay yok. Sen bana ok atıyorsun. Abi bitti mi yayın? Abi bitti yayın. Yo, bitmedi. Görev yapıyorum şu an. Bundan sonra yemeğe gideceğim. Yemekten sonra bakarız. Farelere bak.
Yemekten sonra bunu bitireceğim. Bu oyun bitecek.
You got me.
Beni yakaladın. Aha kayboldu.
What the hell?
Bu ne lan?
Let's stop playing this game.
Artık oyun oynamayı bırakalım.
Shokwa.
Bu sahneyi hızlandırsam mı acaba? Korkuyorum. Umarım absürt bir şey çıkmaz. Bismillah. Hızlandırsam mı acaba?
We both know what you really want.
İkimiz de... Dur, altyazıyı okumayayım. Bu başka yerlere gidiyor. Hatta bunu biraz hızlandıralım.
No toys in bed.
Aha yaratık çıktı. Yatakta oyuncak olmaz dedi. Bu silahımızı aldı. Lan ne sıkıyorsun?
Time to die, A J.
Ölme zamanı J G. Pagan'ın kendi kendine yapamayacağı şeyleri yapma.
Time to kill you and your mother.
Zamanı. Zaman seni öldürme ve annenin külleriyle karıştırıp domuz yemi yapma zamanı. Kalinak üzerinde öldürme gerçekleştir. Kalinak'ı öldür. Aa, Kalinak bu muymuş? Hani bu Shangri-La vardı ya. Shangri-La mesela.